Bugün sizlerle birlikte yeni bir YouTube videosuyla karşı karşıyayız. Videoya başlamadan önce abone ve like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Bugün silah oyunu oynayacağım arkadaşlar. Hedef vurmaca. Sırada süreli arkadaşlar. Öbürü. Sırada arkadaşlar havada vuracağım. Arkadaşlar ben bu oyunu oynamıştım. Oynarken dedim fırsatını bulmuşken çekeyim dedim. Çünkü o pazartesi günü yazılım var. O yüzden derslerime çalışacağım. Şu anda bu, bugünden sonra az video gelecektir. Bunu diyeyim. Hafta sonları gelecektir sadece arkadaşlar. Yani çok çekemeyeceğim. Ha, arkadaşlar bu, bu silah da iki tane ateş ediyor. İki tane mermi atıyor. Elim yetmedi. otuz beş atıştan yirmi iki tanesini vurmuşum. Ay arkadaşlar otuz beş dedim yanlışlıkla, yirmi beş. Arkadaşlar ben tam hatırlayamıyorum. Siz bakarsınız. üç roundlu oynuyoruz arkadaşlar.
Birini vurduk, birini vuramadık. Son son round. Arkadaşlar bir dakika, İnternet açmam gerekiyordu. yirmi beş atıştan ay hedeften on dört tanesini vurmuşuz. Devam edelim. yetmiş altı metre uzaktakine sıkıyor. Arkadaşlar bu mermi çok fazla sıkacak. Uzakta olduğu için. Vurduk arkadaşlar son anda onu. Arkadaşlar zor yani, çok hızlı yapıyor.
otuz beş atış hedeften on beş tanesini vurmuşuz. Şimdi arkadaşlar parkurdayız. Bir şey almayacağım. Arkadaşlar oyun bitti. Öbür videolarda görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar oyun bitmemiş. Reklam çıkmış. Devam ediyorum. Şimdi bitti arkadaşlar. Öbür videolarda görüşürüz. Bay bay.